Herkese merhabalar arkadaşlar. Tığ Oyalarım 59 YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız eğer, bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi bugün size şöyle, ben birazını yaptım. Altısı tek sıra halinde devam eden, üstünde tek tek kopartarak yaptığımız değişik güzel bir model anlatmaya çalışıyorum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilirim diyerek hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi burada tığımızı sabitledikten hemen sonra bir saniye şu kamerayı da ayarlayalım. Evet. Tığımızı sabitledikten sonra tığ battısına iki tane tığımızı üstten alıp iki kere tığımızı üstten doluyoruz. Birinci değil ikinci tığ battısına girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkıp şurada şöyle bir yuva oluşturuyoruz hanımlar. İki zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere aldık. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktık. Tığımızı üstten iki kere aldık. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktık. Tığımızı üstten 3 kere aldık. Aynı yuvaya girdik. 2, 2, 2, 2 şeklinde çıktık. Tekrar 3 kere doluyoruz. Bu defa önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra 2, 2 şeklinde çıkıyoruz. Ve son kez arkadaşlar 4 kere tığımızı ipimize doladıktan sonra ilmeklerimizi ikişerli olarak alıp şöyle bir trabzanları oluşturuyoruz. İlmek arttıra arttıra. Böyle bir yaprak yaptık burada. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Son yaptığımız trabzanın arasından girip burayı sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi yaptık. 8.'yi de bakın şu yaprağımızı yaptığımız boşluğun içine kapattık. Bir tane de tığ battısının en son yaptığımız tığ battısının içine kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada çok şöyle büyük olmayan, küçük de olmayan bir örümcek yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekip zincirimizin dibinden batıp bu 8 zincirle buraya bir halka oluşturuyoruz. Şöyle sıkılaştıralım. Tekrar bir örümcek yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu 1, 2, 3, 4. tığ battısına kapatıyoruz.
Şimdi tekrar bir tane dal yapacağız. Tığımızı üstten 2 kere aldık. İkinci tığ battısına girdik. Önce bir sonra 2 2 2 şeklinde çıkıp bir boşluk oluşturduk burada. 2 zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere aldık. Önce bir sonra 2 2 trabzan yaptık. Tığımızı üstten 2 kere doladık bu defa. 1 2 2 2 şeklinde çıktık. Tığımızı üstten 3 kere aldık. 2 2 2 2 şeklinde aldık ilmeklerimizi. Tığımızı tekrar 3 kere doluyoruz. Bu defa önce bir sonra 2 2 çekiyoruz ilmekleri. Son olarak da 4 tane dolayıp aynı yuvaya girip ikişerli şekilde ilmeklerimizi alıp şöyle bir dal oluşturduk. Burada 4 zincir çekip şu son yaptığımız trabzanın içinden geçip burayı sık iğne yapıyoruz. 2 3 4 5 6 7. 8. ile şu dalı yaptığımız yuvanın içine kapattık. Son olarak bir tane de tığ battısının içine kapattık. Daha sonra çiçekleri yapacağımız örümceği yaptık. Bu şekilde alt kısım bu şekilde devam ediyor. Bir tane de şu çiçeklerden nasıl yapıldığını anlatayım size. Şu mavi çiçeğimizi yapalım beraber. Şöyle. Şu maviden bir tane beraber yapalım. Şimdi ipimizi şöyle sabitledik. Şu 8 zincirle oluşturduğumuz yuvanın içine ipimizi sabitledik arkadaşlar. 3 zincir çekip tığımızı üstten bir kere alıp aynı yuvaya girip önce bir sonra 2 2 şeklinde çıkıp bir trabzan yaptık. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Tığımızı üstten bir kere alıp üçlü bir trabzan yapıyoruz. Burayı 3 tane trabzan yapıyoruz. 3 üstten bir kere dolayarak. 1 2 3 zincir çekip aynı yuvaya battık. Tekrar 3 zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere alıp önce bir sonra 2 sonra 2 çıktık. Tığımızı üstten bir kere aldık, girdik. İkinci trabzanı oluşturduk. Üçüncü trabzanı oluşturduk. Şimdi burada ikinci yaprağın ikinci dalını yaptıktan sonra burada üst sıraya geçeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektik. Döndük. Şu ilk yaptığımız trabzanın tepesinden bu zinciri kapattık. 1, 2, 3 zincir çektik. Tekrar düz yönüne döndük. Tığımızı üstten bir kere aldık. Önce bir sonra 2, 2 çıktık. İkinci üçlü trabzanı yaptık. Üçlü üçüncü trabzanı yaptık. 1, 2, 3 zincir çektik. Aynı yuvaya girip kapattık. Şöyle bir tane dal oluşturduk.
Şimdi tekrar burada 1 2 3 zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere aldık. Üçlü trabzan yapıyoruz. 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Burada tekrar bir üst sıraya geçiyoruz. 7 zincir çekip 5 6 7 zincir çekip dönüyoruz. İlk yaptığımız şu trabzanın tepesinden batıp bu zincirimizi sabitleyip bir boşluk oluşturuyoruz. 1 2 3 zincir çektik, döndük. Şimdi buraya 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz ki çiçeğimizin ilk dalı oluşsun. 1 2 3 zincir çekip aynı yuvaya girip kapattık. 1 2 3 zincir çekip şimdi diğer dalı yapıyoruz. 3 zincirden sonra 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 3. sıramızı da yaptık. Şimdi tekrar buradan bir üst sıraya geçeceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 zincir döndük. Şu tepeden girdik, kapattık. 1 2 3 zincir çektik, döndük. Tığımızı üstten bir kere alıp üçlü trabzan yapıyoruz. Tığımızı üstten bir kere alıp üçlü 3 tane trabzan yapıp 1 2 3 son kez bir 3 zincir çekip aynı yuvaya girip kapatıyoruz. Burası zaten son sıramız. Şimdi tamamlayacağız yapraklarımızı, diğer yapraklarımızı da. 3 zincir çekip ikinci yaprak için 3 zincir çekip 3 tane de üçlü trabzan yapıyoruz. Burası son sıra şimdi arkadaşlar. Daha üstte geçmeyeceğimiz için 3 zincir çekip aynı yuvayı kapattık. Bakın ikinci dal da oluştu. 1 2 3 zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere aldık. Aynı yuvaya girip 1 2 3 tane üçlü trabzan yaptık. 1 2 3 zincir çektik. Aynı yuvaya tekrar girip kapattık. Bakın şu en üst sıramız tamamlanmış oldu. Burada 3 tane zincir çekip bir alt sıraya geçiyoruz. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Şimdi bakın 2 tane yaprak vardı ya, 3. yaprağı yapıyoruz bu kenarlara. Önce 1 2 ve 3. trabzanı da yaptık. 3 tane zincir çekip aynı yuvarlağın içine kapattık. Bakın bir alttaki sırada tamamlandı. Alt sırayı da hep üçer zincirle geçiyoruz. 3 zincir çekip bir alttaki sıraya geçiyoruz. 2 3 zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere aldık. Üçlü bir trabzan.
Üçlü ikinci trabzan, üçlü üçüncü trabzanı yaptık. 1 2 3 zincir çekip tekrar aynı yuvaya girip kapattık. Diğer sıramızı da tamamlamış olduk. Alt sıraya geçiyoruz 3 zincirle. Alttaki boşluğa girdik. 1 2 3 zincir. Tığımızı üstten bir kere aldık. Aynı yuvaya girip önce birinci, ikinci ve üçüncü yaprağı da yaptık. Trabzanı da yaptık. 3 tane zincir çektik. Aynı yuvaya girip kapattık. İpimizi de kesip bitiriyoruz. Şöyle düzeltelim elimizle de. Evet, işte bu şekilde oldu. Ben bir düzenleyeceğim şimdi bunu. Sizlere güzel bir şekilde göstereceğim. Evet, bitmiş halde böyle oldu arkadaşlar. Alt sıraları şöyle aralara yaprak yapıyoruz. Yaprakların arasına da şöyle çiçeklerimizi yapıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Bence güzel oldu. Siz de umarım inşallah beğenirsiniz. Yapacak olanlara da kolaylıklar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.